Herkese merhabalar. Bugün sizlere Fransa'dan bir haftalık kamp programı için gelen öğrencim Yusuf'u anlatacağım.
Aa, Yusuf bak taktım. Hoppa sen de tak hadi. Yusuf. Hadi al tak. Oh, ne oldu? Aa, hadi hop. Taktık. Evet, önce halkayı tak. Olmaz hadi. Hop. Hadi takalım. Ama Yusuf böyle anlaşamayız. Hadi gel. Hop. Hoppa. Yakaladım seni.
İlk dersimizde hızlı bir gözlem ve analizle birlikte Yusuf'un temel eksikliklerini tespit etmeyle başladık. Bebeklik döneminde yoğun telefon ve televizyona maruz kaldığından dolayı dikkat ve odak süresinin kısalığı gözümüze çarpan en temel eksikliklerinden biri oldu. Bu durumu dersimizin içerisindeki parkurların uzunluğunu arttırarak ve Yusuf'u dersimizde neredeyse hiç boş bırakmadan tolere etmeye çalıştık ve burada başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Aynı zamanda Yusuf'un gecikmiş bir ekolalisi de söz konusuydu. Bu durumu aşmak için de neredeyse her dersimizde kullandığımız bazı kalıp cümlelerdeki kelimelerin yerlerini değiştirerek Yusuf'a daha fazla kelime alternatifi ortaya çıkarmaya çalıştık. Yusuf'la sadece bir hafta geçirdik. Fakat bir haftanın bile ne kadar değerli olduğunu hem ailemiz hem tekrardan biz hem de Yusuf anlamış oldu. Yusuf'a ve Yusuf'un ailesine çok teşekkür ediyorum ve sizi videoyla baş başa bırakıyorum.
Dikkatli. Evet, çok güzel. Hop. Hop. Haydi. Evet. Şimdi geri gidiyoruz. Geri gir, geri gir. Hadi geri gir. Evet, geri gir. Evet. Evet, çok güzel. Geri gir. Çok güzel. Koydun arabadan. Şimdi sür arabanı. Hadi. Hadi sür. Sür, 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 sür. Sür, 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 sür. Evet, hoppa. Şimdi Yusuf. Hadi. Tamam, sen nereye? Tom, tom. Tom, tom, tom. Çok güzel. Yusuf şimdi. Zıpladı. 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 Evet. Al. Zıpladı. Hoppa. Gir içeri. Sür, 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 sür. Niye aldın zamanımızı? Hop. Evet. Sür, sür, sür. Evet, çok güzel. Sür, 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 sür. Evet. Haydi koş. Koş, koş, koş. Hemen çok hızlı araba. Evet. Hop. Taktık. Dön, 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 dön. Gidelim atalım kovaya. Hadi. Dön, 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 dön. Haydi. Evet. Yusuf. Mavi. Mavi.
Evet. Oo. Evet. Çok güzel, çok iyi. 1, 2, 3. Gel. Gel. İşte bu. Şimdi kırmızı top, kırmızı duvar. Mavi top, mavi duvar. Şimdi ayağa kalktık Yusuf. Kalk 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 kalk. İçlerinden
Yusuf.
Park düştü yere. Hadi bir kere daha söyleyeyim, gel. Gel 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 gel.